Büyük Plan kanalından selamlar. İsrail basını, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yedi Temmuz Pazartesi günü İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşmesinde Gazze şeridinde ateşkes ilan edeceğini bildirdi. İsrail'in Yediot Ahronot gazetesinin İsrailli yetkililere dayandırdığı habere göre İsrail ateşkesin detaylarını müzakere etmek için hazırlanıyor. İsrailli yetkililer, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın da Netanyahu ile yapacağı görüşmede Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasına varıldığını duyurmayı hedeflediğini aktardı. Hamas'ın teklife evet diyeceği yönünde mesajlar verdiği belirtilen haberde, anlaşma konusunda ilerleme kaydedildiği fakat serbest bırakılacak Filistinli esirler ve diğer konularda çetin bir müzakere sürecinin yaşanacağı belirtildi. İsrail'in Hamas'ın yanıtından sonra müzakerelerin başlamasına hazırlandığı, Trump'ın Katar'a, Katar'ın da Hamas'a anlaşma için baskı yaptığı iddia edildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İsrail'in Gazze şeridinde altmış günlük ateşkesin sağlanması için gerekli şartları kabul ettiğini açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri'li temsilcilerin İsrailli yetkililerle uzun ve verimli bir görüşme gerçekleştirdiğini aktaran Trump, İsrail, altmış günlük ateşkesin sonuçlandırılması için gerekli koşulları kabul etti. Bu süre zarfında savaşın sona erdirilmesi için tüm taraflarla birlikte çalışacağız ifadelerini kullanmıştı. Trump, ateşkes görüşmelerine arabuluculuk yapan Katar ve Mısır'ın Hamas'a nihai teklifi sunacağını kaydetmişti. Hamas, İsrail ile ateşkes için arabuluculardan gelen teklifi değerlendirdiğini duyurmuş, Filistinli kaynaklar Hamas'ın ateşkes önerisini kabul etme eğiliminde olduğunu belirtmişti.